Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimizde pizza var. Öncelikle 4 su bardağı unumu kabıma aldım. İçerisine bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Bir pakette instant maya ekliyorum. Biraz karıştırıp içerisine zeytinyağımızı döküyoruz. 4 yemek kaşığı kadar. Ardından bir su bardağı ılık su ekliyorum. Biraz karıştırıp bir su bardağı daha ılık su kullanacağız. Toplamında 2 su bardağı su kullanacağız arkadaşlar. Biraz spatula ile karıştırıp elimizle yoğurduk. Mayalamaya bırakıyoruz 20 dakika kadar. Üzerini örtüp. Bir yandan da sosumuzu hazırlıyoruz. 4 yemek kaşığı kadar zeytinyağı. İçerisine 2 diş sarımsak, 2 yemek kaşığı da salça ekliyorum. Karışık salça. 1 çay kaşığı kekik ekliyorum. 1 çay kaşığı da karabiber ekliyorum. 3 yemek kaşığı kadar da su ekliyorum arkadaşlar. Biraz karıştırıyorum. Sosumuz hazır. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Sosumuzu bir kenarda bekletiyoruz. İç harçlarımız da hepsi hazır. Mantar, sucuk, yeşil zeytin, kaşarımız var ve mısırımız var. Sosumuz da hazır. Hamurumuz da mayalandı. Gördüğünüz gibi çok güzel kabardı. Altına biraz un serpip hamurumuzu üzerine ekliyorum. Hamurumuzu 3'e böleceğiz. 3 çeşit parçaya toplamda 3 tane büyük boy pizzamız olacak. 3'e bölüyorum arkadaşlar.
İçe doğru katlayarak topluyorum. Hamurumu toparlıyorum. Havasını alarak. Gördüğünüz gibi hamurumuz çok güzel olmuş. Hafif yumuşak. İlk bezemizi açıyoruz. Önce elimizle açıp oklava yardımıyla açıyorum. Daha sonra zaten çok rahatlıkla açılan bir hamur. Daha sonra oklavayla açıyorum arkadaşlar. Şöyle büyük boyda açtım. Ne kalın ne ince olacak şekilde. Yağlı kağıt serdim, tepsime aldım. Şimdi hamurumuzu çatallayıp delikler açıyoruz. Hamurumuzun kabarmaması için. Her yerine gelecek şekilde çatalladım. Daha sonra sosumdan döküyorum. 2-3 yemek kaşığı olacak şekilde her yerine yayıyorum. Şöyle kenarlarına da sürüyorum. Daha sonra kaşarımdan döküyorum. İstediğiniz malzemeleri kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evde ne varsa. Daha sonra sucuklarımı diziyorum. İnce ince doğradım. Her yeri eşit şekilde bırakıyorum. Daha sonra mantarlarımı diziyorum.
Daha sonra yeşil zeytinlerimden ekliyorum. Şöyle her yere eşit şekilde gelecek. Son olarak mısırlarımızı döküp fırınımıza atacağız. 200 derecede altı üstü kızarana kadar. Fırınımıza atıyoruz arkadaşlar. Fırına girmeye hazır. Evet arkadaşlar. Pizzamızı fırınımızdan aldık. Gayet güzel kızardı. Altı da çok güzel kızardı. Üzerine ketçap ve mayonez dökebilirsiniz isteğe göre. Eğer videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Yeni tariflerle görüşmek üzere.